Merhaba arkadaşlar, EastStorm'a hoş geldiniz. Evet, bu videoda Rocket Pass ve geçen sezondan kalan kutular vardı. Onların açılışını yapacağım. Ya bu sezon değişik, birazcık daha güzelmiş. Direkt Rocket Pass'i almıştım. Direkt ya birinci kademede aldım. Neler var güzel, bakalım şöyle kısaca hemen bir ön izleme olarak. Bu arada merak edenler için 70. kademeden sonra takas oluyor. Ne? Kılıç. Yani renkliler. Şu güzel. Biraz sanki şey neydi? Yıldızlar Arası diye bir şey vardı. Neydi onun adı? Türkçesi öyleydi de. İngilizcesi aklıma gelmedi. Interstellar. Çıkartmaya benzetmişler. Bunlar yani şu renkli olanları takas edebiliyorsunuz merak edenler için. Bu açık geçilmiş. Şu daha çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor be. O ne? Beyazı. Bunlar değişik. Bu tarz güzel ama genel olarak güzel. Şu hariç şunlar da yani renklileri. Ha, bu da makyajlı hali sanırım. Evet, direkt kutu açılışına geçelim. İki tane seyrek düşürme hariç değil mi? Seyrek olması lazım. Bir daha bakayım da. Evet, seyreklerden iki tanesi hariç. Hatta şuradaki, neyse bunu almayayım. Dursun. Sırf onu bilerek almadım ki geçen sezondan kaç tane kalmış diye. Dur ya, yanlış girip duruyorum. Heh. 28, onda 38, 40, 46, 47 tane. Biz 45 diyelim. İki tanesini açmayacağız. Direkt Ender'den gidelim. Tekerlek değil mi? Evet. Şu sesini birazcık kısabilirim aslında. Şuradan ses.
Tamam. Garaj Adventure şuradan. Bu arada gördüğünüz gibi S8 turnuvasını kazandım. Şampiyon turnuvasını. Altını çizmeden etmeyelim. Bu kadar kazandık yani. De işte bir şampiyonaya çıkamadık. Kelebek. Teşekkürler. Değişik tekerlek geldi. Peki fiyatı hani fazla olduğunu düşünmüyorum. Genellikle zaten çıkartma. Fişne. Bunlar ortalama 20, 30 belki yani ona falan. Sedefli boya çıkartması. Ya boya yani. Bu güzel. Bunu severiz. Güzel yani. Tamam. Fini. Balçık 20'ye falan gider. 20-30 o civarı diye hatırlıyorum. Bu da 10-20 falan. Bir tekerlek aynı 20 falan gider diye düşünüyorum. Genellikle bunlar herhalde 20'ye gidiyor. Ne bu? Çıkartma. Parlak ton. Son 13 tane kalmış. Da çıkartma. Ya bari tekerlek falan gelsin. Ne bileyim. Araba gelmiyor zaten. İthalde geliyordu. Reaper. Yeter, idare eder.
Bunlar para etmiyor. Hatırladığım kadarıyla yani çok fazla eden yok. Belki bir ihtimal. Ama o eminde o kadar para ettiğini hatırlamıyorum. Bir titanyum beyazı falan belki. Ama o da safran geldi. Ne geldi? Pürüzsüz. Yarışçı. Son 4 kaldı. EKG. Oo, değişik bir tekerlek. Sonunu açıyoruz. Bari sonun hatırına güzel bir şey geldi. Bayağı güzel bir şey geldi. Bunun iki tanesini hiçbir şey yaramıyordu sanırım. Hep oynuyorum ama hiç hatırlamıyorum. Teşekkürler. İki tanesini bırakacağız onu. O da öbür sezona. Tunika. Rengi güzelmiş aslında. Kayalar, kayalar. Ya şu ana kadar öyle pareden güzel bir şey gelmedi diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Evet, bu güzel gibi. Değil, bunun siyahı olsa çok pis para ederdi. Yanlış hatırlamıyorsam ya siyahı ya beyazı 50K mı 30K mı öyle bir şeydi ya. Bu ne? Zincirli tekerlek. Son kutu. Güzel bir şey gel. Az önceki. 8 tane çok nadirimiz var.
Sedefli. Az önce de geldi ya. Niye güzel bir şey gelmiyor? He? Ha, bu da 70-80'e gider. Çıkartma. Ya ama hiç güzel bir şey gelmedi ki. İnşallah şu diğeri güzel para ediyordur ya. Tekerlek vardı. Al işte. Bu da satılmıyor. 3 tane oldu mavi tekerlekten. Vulkan gövde. Yani işte. 40-50 falan. Belki. Buz parçacıkları. İyi, güzel. Son bari bunda güzel bir şey gel be. Sentinel'e. Bu da vardı. Oho, hiç güzel bir kutu çıkmadı. Hadi bakayım. Hadi. Güzel bir şey. Baloncuklu ne ya? Evet, bu kadardı. Şunun bir tanesini de açalım. Ama hepsinden gelebilir. Güzel bir şey gel, güzel bir şey gel. Açtığıma değsin. Ne bu? Çıkartma. Bari araba geleydi ya. 120'ye falan okuturduk arabayı. Evet. Maalesef bunlar kaldı. Bayağı bir araba var. Geçen sezondan. Ekstradan şeyleri de aldım. Skyline aldım. Şu Hızlı ve Öfkeli gelmişti. Bayağı oluyor. Ne zaman geldi aslında hatırlamıyorum. 1-2 ay olmuş olabilir. Belki haftalar olmuş da olabilir. Gelmişti. Kaçırmayalım dedik. Sonra Dodge. Hızlı ve Öfkeli Dom'un arabası. Bu da 7 miydi 8 miydi? Soğuk. 8'de herhalde. Buzda sürdüğü arabaydı. Bu tarz arabalar, evet.
Genellikle siyah octane kullanıyoruz. Siyah octane. Bu normali, bu siyahı. Bundan da vardı. Mavisi varmış zaten. Bir de bu geldi. Tekerleklerde bunlar gelmişti. Bunlar öge mağazasından krediyle satın alındığı için maalesef takas olmuyor. Merak edenler olursa. Zaten şurada geldiğiniz zaman şu takas yapılmaz diyor direkt sağ tarafta. Bunlar mesela bunlar. Bunlar abi de şu vardı. Pontak. Bu yeni araba zaten. Bunlar turnuva değil, Rocket Pass ögeleri. Böyle. Genel olarak arabalar bu kadar. Başka boyalar bunlar. Bunlar var, bunlar, bunlar falan filan. Evet, bu kadar. Hadi şuradakini de alalım. Bir de şurada vardı, bunları bilerek toplamamıştım karışmasın diye. Kırmızı arabada aynı. Onda bir değişiklik ekliyorum. Sadece bunun tekerleklerini değiştirdim. Bu daha çok hoşuma gitti. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.